Galatasaray Kadın Basketbol Takımı iki bin on dört iki bin on beş sezonuna Ekrem Memnun yönetiminde başladı. Sarı Kırmızılılar hem Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde hem de Avrupa'da Euroleague'de boy gösterecekti. Sarayın Sultanları için sezon pek de iyi başlamadı. Sultanlar ilk maçında Abdi İpekçi Arena'da ağırladığı İtalyan rakibi Baretta Familya'ya mağlup oldu.
dokuz saniye kaldı sürenin dolmasına. yedi. Işıl kullanıyor ve basket geliyor beş saniye kala.
Bir hafta sonra yapılan maçta ise bu kez Abdi İpekçi'nin konuğu Rus ekip Dinamo Kursk'tu. Sarı Kırmızılılar bu maçı altmış iki elli beş kazanarak Euroleague'de ilk galibiyetini almış oldu.
Martinez dışarıya çıkar topu. Javin Lloyd üç sayılık atış isabetli.
üç sayılık basket.
Javin Lloyd.
Takımımız Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'ne ise üç galibiyetle başladı. Ekim ayı bitmeden Euroleague'de Good Angels Kosike deplasmanından ikinci mağlubiyet haberi geldi. Kasım ayında ligde mağlubiyetler yaşayan takımımız Euroleague maçlarından zaferlerle döndü. Yılın son ayında ise Galatasaray dokuz maça çıktı ve seneyi yedi galibiyet, iki mağlubiyetle noktaladı.
Johnson orada topu kapıyoruz. Jevin Lloyd. Bomboş pozisyon. Jevin Lloyd turnikeyi bırakıyor.
Galatasaray Kadın Basketbol Takımı yılın ilk maçına Beşiktaş derbisiyle başladı. Mücadelenin ilk sayıları Nevriye Yılmaz'ın serbest atış çizgisindeki isabetleriyle geldi. Bahar Çağlar ve Nevriye Yılmaz ikilisiyle maça yedi sıfırlık giriş yapan Sarı Kırmızılılar ilk yarıyı otuz dokuz yirmi altı üstünlükle noktaladı.
Bahar şimdi. Bahar Çağlar basketi buluyor.
İkinci yarıya da etkili başlayan takımımız farkı yirmi sayıya çıkardı. Galatasaray yılın ilk derbi maçında Beşiktaş'ı doksan iki elli mağlup etti.
Meltem kendi şutunu yarattı.
Meltem de sayı buldu.
İsabetli. Onun da basketi.
Derbiden sonra Dinamo Kursk deplasmanı vardı sırada. Ocak ayının ilk mağlubiyeti geldi. Takımımız karşılaşmadan yetmiş beş altmış mağlup ayrıldı. Rotasını yeniden lige çeviren Galatasaray, galibiyet serisine Ordu Spor karşılaşmasıyla merhaba dedi. Ligde Yakın Doğu Üniversitesi ve Adana Aski'yi, Euroleague'de ise Good Angels Kosike, Esfa Elen ve Unica Sopron'u mağlup eden Sarayın Sultanları Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne yenildi. Sarı Kırmızılar böylelikle Ocak ayını yedi galibiyet, bir mağlubiyetle tamamladı.
Takımımız Şubat ayına Perfumeiras Avenida deplasmanıyla başladı. Sarı Kırmızılılar İspanya deplasmanından on üç sayı farkla galip ayrılmasını bildi. Bu görkemli zaferin ardından arka arkaya üç mağlubiyet haberi geldi. Galatasaray önce Abdullah Gül Üniversitesi ile sonra hem ligde hem Euroleague'de Fenerbahçe ile karşılaşan kızlarımız bu maçlarda umduğunu bulamadı. Sarayın Sultanları yılın üçüncü ayına Kadınlar Türkiye Kupası çeyrek final maçıyla başladı. Rakibi Beşiktaş'ı yirmi sayı farkla yetmiş bir elli bir mağlup eden Sarı Kırmızılılar yarı finale yükseldi.
Atış isabetli değil. Kuliçova kaptı topu. Ayşe Cora kontrol edemedi. Bomboş. Yine Jewell Loyd. Molayı aldırıyor Ömer Buharalı'ya.
Yarı finalde rakip Basketbolu Geliştirenler Derneği oldu. Kadir Has Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmayı Galatasaray altmış dokuz elli altı kazanarak kupada finale yükseldi.
Yanlış yerdeydi, yanlış zamanda Işıl kendisi gitti. Sol turnike basketi buluyor Işıl Alben.
Finalde ezeli rakibi Fenerbahçe ile karşılaşan takımımız altmış dokuz altmış birlik skorla mağlup oldu ve kupaya veda etti.
Dubljevic. Dubljevic. İki sayılık basket.
Galatasaray Kadın Basketbol Takımı Euro Cup'ta çeyrek finale yükseldi. Çeyrek final playoff maçında zorlu rakip Ekaterinburg'a yetmiş iki elli altı mağlup olan takımımız ikinci maçtan altmış altı elli yedi galibiyetle ayrıldı.
And Waters bir ikili oyun daha molayı aldırdık.
Çok güzel. Mola gelecek.
on iki sayı fark, elli altı kırk dört, son yedi dakika on üç saniye.
Deplasmanda oynanan üçüncü karşılaşmada da Rus ekibine mağlup olan Galatasaray Euro Cup macerasını böylelikle noktaladı.
And Waters ilk basketini kaydediyor Galatasaray'ın.
Türkiye Kupası ve Euro Cup'a veda eden Ekrem Memnun'un öğrencileri rotasını yeniden lige çevirdi. Sarı Kırmızılılar ligde dört karşılaşmaya çıkacaktı. Takımımız yirmi üçüncü hafta karşılaşmasında Samsun Canik Belediyesi'ni deplasmanda yetmiş üç yetmiş mağlup etti. Ardından Mersin Büyükşehir Belediye deplasmanından yenilgiyle ayrıldı. Sırada Basketbolu Geliştirenler Derneği maçı vardı. Galatasaray, Abdi İpekçi'de ağırladığı rakibini yirmi sayı farkla mağlup etti. Ayın son galibiyeti ise İstanbul Üniversitesi deplasmanından geldi.
Galatasaray artık yoluna tek kulvarda devam ediyordu. Nisan ayı galibiyetlerle başladı ve takımımız ligin yirmi ikinci haftasında BOTAŞ'ı Abdi İpekçi'de ağırladı. yirmi üçüncü haftadaysa Beşiktaş deplasmanına çıktı. İki karşılaşmada da gülen taraf Saray'ın sultanları oldu. Sarı Kırmızılıların çeyrek finalde rakibi Abdullah Gül Üniversitesi oldu. İlk karşılaşmada deplasmanda altmış yedi elli beş mağlup olan takımımız ikinci mücadelede rakibini elli altı kırk yenmeyi başardı. Üçüncü maç yine Kayseri'de oynandı. Ekrem Memnun'un öğrencileri uzatma devresi sonunda karşılaşmadan seksen dört yetmiş dokuz mağlup ayrılarak seride iki bir geriye düşerek playoff'lara veda etti. Ligin sona ermesiyle birlikte Galatasaray Kadın Basketbol takımında değişim başladı. üç yıldır Fransa'nın Lyon takımını çalıştıran ve aynı zamanda Sırbistan Kadın Basketbol takımının baş antrenörü olan Marina Maljkovic ile sezon sonuna kadar anlaşıldı. Baş antrenörün ardından oyuncu transferleri de başladı. Kulübümüz ilk olarak İtalya'nın Torino takımında forma giyen bir yetmiş boyundaki Yvonne Anderson'la anlaştı. Amerikalı oyuncu oyun kurucu pozisyonunda görev alırken aynı zamanda iyi bir skorer olarak da biliniyor.
Işıl Anderson'ı buldu. Anderson'ın basketi elli sekiz kırk sekiz.
Yvonne Anderson'dan sonra Rusya'nın Enisey takımında forma giyen forvet pozisyonunda oynayabilen Maria Popova ile sezon sonuna dek anlaşıldı. Popova güçlü fiziğiyle savunmada öne çıkıyor. Aynı zamanda takımına skor üreterek de destek oluyor.
Popova. Popova dönerek atışı isabetli.
Takımımız iki yabancı oyuncunun ardından geçtiğimiz sezon Bilyoner nokta com Kadınlar Basketbol Ligi'nden tanıdığımız Agü forması giyen Pınar Demirok'la bir senelik anlaşmaya vardı. bir seksen iki boyundaki Pınar Demirok skorer guard pozisyonunda görev yapıyor.
Dışarıya Pınar Demirok. Pınar basket.
Galatasaray Kadın Basketbol Takımı Temmuz ayının son haftasındaysa geçtiğimiz sezon Bilyoner nokta com Kadınlar Basketbol Ligi takımlarından Samsun Canik Belediye forması giyen Deniz Çolakoğlu'yla bir senelik anlaşmaya vardı. bir seksen beş boyundaki Çolakoğlu üç numaralı pozisyonda görev yapıyor.
Şaşırmıştık ama yine uzun olmadığı bir oyunla şu anda Deniz Çolakoğlu içeriden basketi buldu.
Ağustos ayının ilk haftasında Kadınlar Basketbol Ligi'nde iki bin on altı iki bin on yedi sezonu fikstürü belli oldu. Sarı Kırmızılıların ilk rakibi Doğuş Hastanesi olacaktı. Galatasaray Kadın Basketbol Takımı aynı gün Amerikalı oyuncu Moriah Jefferson'la bir senelik anlaşmaya varıldığını açıkladı. Moriah Jefferson, kadın basketbolunun önemli isimlerinden olan Tina Charles, Maya Moore, Diana Taurasi gibi yıldızların da yer aldığı Connecticut Huskies of Honor listesinde yer alıyor ve guard pozisyonunda oynuyor.
Şimdi durdu. Dışarıya çıkardı. Jefferson üç sayılık bir atış ve basket.
Eylül ayı ile birlikte yeni sezon hazırlıkları başladı. Sarayın Sultanları birçok hazırlık maçı oynadı. Yurtdışı kampı esnasında basketbol takımımız Koç Marina Majikovic'in basketbol okulunu ziyaret etti. Sarayın Sultanları spor okulundaki genç sporcularla keyifli anlar geçirdi. Sezonun start almasına bir adım kala Galatasaray geçtiğimiz sezon Perfumerias Avenida forması giyen bir doksan altı boyundaki pivot Kristin Vitola ile sezon sonuna kadar anlaştı.
Atışını kullandı. İsabet yok. Vitola ile tamamlıyoruz.
Vitola çabuk ayaklarıyla rakiplerine karşı sağladığı avantajla öne çıkıyor.
Pınar Vitola, Vitola'nın basketi.
Yeni sezon öncesi çalışmalarını sürdüren Galatasaray Kadın Basketbol takımımız son hazırlık maçında Yakın Doğu Üniversitesi'ni altmış sekiz altmış dokuz mağlup etti. Galatasaray Kadın Basketbol Takımı ligin ilk hafta maçında yeni ekiplerden Doğuş Hastanesi ile karşılaştı. Sarı Kırmızılılar mücadeleyi doksan yedi altmış iki kazandı ve sezona galibiyetle başladı. İkinci haftada Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni ağırlayan takımımız bu karşılaşmadan da galip ayrılarak ligde ikide iki yaptı. Eurocup'ta ise Riga karşısına çıkan takımımız maçtan da on bir sayılık farkla yetmiş yedi altmış altı galip ayrıldı ve Eurocup Women'a galibiyetle başladı. Ekim ayının son haftasında kadın basketbolunun Türkiye'deki en önemli isimlerinden birisi, takımımızda üç şampiyonluk yaşamış Nevriye Yılmaz, aktif basketbol kariyerini resmen sonlandırdığını açıkladı.
Nevriye Yılmaz karşılık verecek mi? Nevriye Yılmaz iki sayılık basket bu kez.
Aynı noktadan. Şimdi
Az önce aynı noktadan.
Kasım ayında Galatasaray Kadın Basketbol Takımı beş maça çıktı. Marina Maljkovic yönetimindeki Sarı Kırmızılılar ilk olarak Samsun Canik Belediyesi ile karşılaştı. Samsun'da bulunan Mustafa Dağıstanlı Spor Salonu'nda oynanan mücadeleyi takımımız yetmiş beş doksan kazandı. Eurocup üçüncü maçında Rus ekibi Dinamo Novosibirsk deplasmanına çıkan Sarayın Sultanları karşılaşmadan yetmiş üç elli sekiz galip ayrılarak Eurocup'ta üçte üç yaptı. Ligde ise Girne Üniversitesi ve BOTAŞ'la karşılaşan takımımız iki karşılaşmadan da zaferle ayrılarak galibiyet serisini yedi maça çıkardı.
Işıl. Vitola yardıma gitti. Işıl. Pınar. Pınar. Vitola. Vitola'nın basketi. Kuliçeva'ya karşılık Vitola'dan geldi. Işıl. Anderson'ı buldu. Anderson'ın basketi elli sekiz kırk sekiz.
Kasım ayının son maçında Yakın Doğu Üniversitesi deplasmanına çıkan takımımız mücadeleden yetmiş iki altmış dörtlük skorla ayrıldı ve sezonun ilk mağlubiyetini aldı.
Boş kaldı. üç sayılık atışı isabetli. Popova. Vitola, Işıl, üç sayılık atış isabetli. Işıl'ın üçlüğü geldi.
Kasım ayı bitmeden müjdeli bir haber geldi. Geçtiğimiz sezon bitiminde kariyerini noktalama kararı alan Türk kadın basketbolunun efsane ismi Nevriye Yılmaz, baş antrenör Marina Maljkovic'in yardımcısı olarak kulübüne geri döndü. Nevriye Yılmaz'ın ardından bir transfer haberi daha geldi. Takımımız bu kez bir seksen beş boyundaki Senegalli uzun forvet Astou Traore ile bir senelik anlaşmaya vardı.
Kendi reboundunu kovaladı Traore ve belki de maç boyunca yapmadı. Traore, Traore atışı isabetli. Çok kritik anlarda Traore.
Yılın son ayına Riga maçıyla başlayan Marina Maljkovic'in öğrencileri mücadeleden seksen üç altmış galip ayrıldı.
Ardından ligde İstanbul Üniversitesi'ni Abdi İpekçi'de ağırlayan takımımız rakibini yetmiş altı yetmiş mağlup etti.
Işıl son beş saniye hücumun sonlanmasına. Işıl çembere doğru yöneldi. Dışarı çıktı. Pınar içeri girdi. İki sayılık atışı isabetli.
E, zor ama e,
Ligin yedinci hafta maçında Samsun Canik Belediye ile Mehmetcan Öztürk Spor Salonu'nda karşılaşan Sarayın Sultanları mücadeleden yetmiş altı seksen sekiz galip ayrıldı ve Kadınlar Basketbol Ligi'nde altıncı galibiyetine ulaştı. Euro Cup'ta Samsun Canik Belediyesi ile karşılaşan Sarı Kırmızılılar mücadeleden seksen yedi altmış altı galip ayrıldı.
İçeriği zorladı. Dışarıya çıkardı. Işıl son üç saniye. Jefferson basket geliyor. Jefferson hızla geçti. Hücum alanına bıraktı. Basket faul. Popova üç sayılık bir atış deniyor. Basket geliyor.
Euro Cup Women C grubu altıncı ve son hafta maçında Dinamo Novosibirsk'le oynayan Galatasaray, Abdi İpekçi'deki bu zorlu mücadeleden yetmiş beş elli iki galip ayrılarak grubu namağlup tamamladı.
Bu arada Eda ile topu kaptık.
Ve gördüğümüz gibi
Şimdi Pınar turnikeyi bıraktı ve
Sırada Beşiktaş derbisi var. Galatasaray Beşiktaş'ı Abdi İpekçi Arena'da konuk etti ve karşılaşmayı yetmiş dört altmış iki kazandı. Mücadelede Yvonne Anderson on dokuz sayı altı rebound ve üç asistle takımımız adına maçın en etkili ismi oldu.
Anderson'ın atışı isabetli. Anderson'dan üçlük.
Ligin dokuzuncu haftasında Abdullah Gül Üniversitesi deplasmanına çıkan takımımız sezonun ikinci mağlubiyetini aldı.